Zor yaşıyoruz işte. Ya, yer aç, yer susuz. Odun bulmaz yakacak, kömür bulmaz yakacak. Odun da bu bir edemez de zaten. Vakti yok. Gücü yok. Güçsüz bu. Hı. Üç tane tonumuz var. Bir tane bakmıyor önde. Bakamadı. Vermedi buraya. Yok. Kuyutumu düşüyor <laughs> şu an. Hiçbir şey mi kalmadı oğul? Hiçbir şey mi? Konuşamayın oğul. Tıkanıyor oğul. <laughs> Tıkınıyor yavrum. Ne hastalı? Bunu da var. Ne hastalı? O şeker var. Ne hastalı var. Çalışıyor. Çalışıyor.